Giangero Studio. As bunu... Ya bu modelleri kullanıldığında adamlar telif yemesi lazım aslında ama belki de ücretsiz diyedir. Itch.io'da hepsi ücretsiz arkadaşlar ama yine de hani sen bak bizim şeyleri kullanıyorsun, belki kötü bir şey yapacak. Şimdi oyunu oynayıp da göreceğiz. Ama hiçbir yerden telif yemiyorlar. Geçen Simpsons oyunlarını...
Disclaimer, this is a fan-made game and is not affiliated with, endorsed by, or associated with Nickelodeon, Viacom, or the official SpongeBob SquarePants franchise in any way. I do not own any rights to SpongeBob SquarePants, and this is not an official product. This game is created purely for entertainment purposes and is not intended for commercial use or profit. Any donations...
Allah!
Gary, what are we gonna do today? I'm exhausted from yesterday's Diddy party.
Peki oyun başlangıcında benim söylediğim şeyi söyledi adam. Dedi ki bu oyunun SpongeBob'la veyahut da Nickelodeon'la hiçbir alakası yoktur. Ben onlardan dedi telif bile almadım dedi. Sadece bunu dedi yayınlama oyunu olarak atıyorum. Yani kendi yaptığım oyunları göstermek amacıyla yapıyorum dedi. Ve dikkat edin diyor, jump scare'larla sesler içerir derken bu borazan çaldı oğlum. Adam birebir aynısını yapmış lan. Kamera fovu da fazla bu arada. Merhaba Gary. Adam Transform Looket'i yanlış kullanmış yalnız. Neyse. Kapı.
La da day, la da do, la da, la da dim, la da jo, la da do. La da day, la da do, la da do, la da do, la da, what comes after next? Fuck it! I forgot. Let's go to work!
Pekala, sırada ne var dedi. Ah, unutmuşum, işe gitmeliyim dedi. Adam her objeyi kullanmış lan. Pekala.
Yippee! Ha! Ha!
Breaking news! In an unexpected turn of events, Krusty Krab owner Mr. Krabs has raised prices to unprecedented levels. The increase has left Bikini Bottom residents floundering, and they're making waves by taking their appetites elsewhere. Yes, you heard it right. Customers are abandoning the Krusty Krab and flocking to Plankton's Chum Bucket instead. The question on everyone's fins is, has Mr. Krabs gone too far? And could this be the Chum Bucket's big break?
We've managed to catch up with one of the disenchanted customers to hear their thoughts on this shocking development.
Hi, my name is Jack. I used to love the Krusty Krab, but now a Krabby Patty costs more than my rent. I can't afford that. So I gave the Chum Bucket a try, and honestly, it's not that bad. Plus, Plankton's giving out free refills. I mean, who could say no to that?
Thank you for your input. Clearly, the tides are changing in Bikini Bottom, and it seems Mr. Krabs might need to rethink his strategy before he loses his grip on the fast food throne. That's all for tonight, folks. Stay tuned for more updates on this developing story. For Fish News, I'm Bert Perkins signing off. Have a good day.
Efendim bizim Krusty Krab'e artık müşteriler gelmiyormuş. Acaba diyor işte bizim yengeç diyor çıldırdı mı, bir şey mi oldu diyor. Bütün müşteriler bucket yerine gidiyormuş. Yani Plankton'un olduğu yere gidiyorlarmış.
Fuck my life, I have to go to work again. There's no customers anyways.
Ah ne güzel, işe geç kalmıştım ama en azından hiçbir müşterimiz yokmuş dedi şimdi de. Az NPC bile var lan.
Would you like a Krabby Patty, ma'am?
From that grease trap? No thanks, I'd rather chew on my own shoe.
Okey. Dükkan şurada gibi geldi bana. Allah çarpılacağız şimdi, şuradan gidelim. Oğlum adam çok iyi yapmamış mı ya? Kamera efekti falan. Bayağı emek harcamış he.
Yippee!
Sanki bununla etkileşime geçebilecekmişim gibi geliyor ama.
I missed the bus. Looks like I'll have to walk all the way to the Krusty Krab on foot.
He. Tamam, otobüsü kaçırdım demek ki tek başıma dükkana kadar yürümem gerekiyor dedik. Oğlum ödüm koptu lan. Allah'tan yakın ya, sıkıntımız yok. Ama sanki başıma bir iş gelecek gibi hissediyorum. NPC'ler de bitti etrafta. Evet. Ne oluyor? Bir şey geliyor. Allah ben durmasam iyi olur. Oğlum ne oluyor lan?
Okey.
Yippee! Ha!
Şimdi içeride de bir şey var büyük bir ihtimal. What is that? Okey, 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 okey.
Where the hell have you been all fucking day, SpongeBob?
I'm sorry, Squidward. I was drunk as fuck, and I had a lot of wet dreams about us.
I'm still drunk from yesterday, too, but I came on fucking time. Now you better go make some Krabby Patties before Mr. Jew Krabs comes and finds you not working.
Okay, Mr. Grumpy Pants, I shall make the best Krabby Patties the world has ever seen.
Neden işe geç kaldın dedi. Biz de işte geceden kalmaydık falan filan dedik.
Ha!
Squidward dedi ki ben de dedi senin gibi geceden kalmaydım ama yine de vaktinde işe geliyorum dedi. Hadi şimdi gir, çalışmamız gereken işler var dedi. Okey. Something is missing. What? Ha, burger yapacağım.
Yippee!
Patties.
Yippee!
Patties.
Ha!
Okey.
I guess I have to wait for the patty to cook.
Sanırım pişmesini beklemem gerekiyor diyor. O zaman şunları da mı pişireceğim? Ha yok, bunları koyuyorum. Onions. Pickles. And lettuce. And tapan. Bunu yapmadık ya. Neyse. Bir tık yanlış yapmış olabilirim. Ne oluyor lan?
Yippee! Yippee! Ha! Ha!
Piş lan artık.
Ne oluyor lan? Patrick.
Patrick, what are you doing with that car? Where did you even get it?
Wouldn't you like to know, Wage SpongeBob? Some of us were just born to win.
Ah, but you do not even have a job.
Jobs are for slaves. Now, fetch me a Krabby Patty, will you? Make it quick. I've got business to attend to.
Okey. Bu arabayı da nereden buldun dedik. O da işte bu seni pek ilgilendirmez dedi. Biz de yoksa bir iş mi buldun dedik. O da işler sıkıcıdır dedi. Böyle bir şey gerek yok. Hadi git bana bir hamburger yap dedi.
Ha!
Ama bu arkadaş ne? Okey. Dune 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 vide dune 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 vide. Okay.
Talk later, Wage SpongeBob. I got business to attend to with the Breath Party.
I didn't understand. Okay. Okay, Squidward.
Stop fucking around, SpongeBob! Take this mop and clean the Krusty Krab. I think someone puked in the bathroom.
Aa, okey. Ortalıkta böyle boş boş gezinme dedi. Git lavaboda birisi etrafı batırmış. Onu hallet dedi. Hatta.
What the hell? This is not puke.
Hey
I have to put the mop in the bucket.
bu kusmağa benzemiyor dedi. He pardon.
I guess that is all. Let's ask Squidward what to do next.
Pekala burası bitti. Bakalım Squidward bana şimdi ne verecek dedik. Hey Squidward.
Squidward, there was blood everywhere in the bathroom. I cleaned it up.
Yeah, right, SpongeBob. Sure, I believe you. Now take this garbage to the back of the Krusty Krab. There's a trash can there. And be careful not to throw yourself in along with it.
Hey Squidward, içeride kanlar vardı dedik.
Ha!
O da evet evet sana inanıyorum dedi.
Ha!
Git şimdi bunu at ve sakın çöp kovasına kendini düşmemeye çalış dedi. Arkadaymış çöp kovası. Pekala jump scare yiyebiliriz. Ben şimdi uyarayım. Allah. Dune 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 dune.
Ha! Ha!
Okay, there it is.
Okay, let's go back inside.
Yippee.
It's creepy out here.
İçeriye dönsem iyi olur çünkü dışarısı çok ürpertici dedik. Something is happening. Something is happening. Where's Squidward?
What the fuck, Squidward? Where are you?
Squidward? Dune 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 vide dune dune dune.
Ha! Yippee!
Squidward?
Ha!
Günlük. Mr. Krabs super secret, definitely private, keep your nose out of it diary. Bu Bay Krabs'a ait süper gizli bir şeymiş ve burnunuzu bundan uzak tutun diyor. Gün 387 of maximizing profits. Ah, money sweet just not here. That's right. I have the full proof plan. I will open a second Krusty Krab across the town with dirty cheap prices. The fools two flock to the little bucket. Efendim Mr. Krab'in bir planı varmış. Daha ucuz burgerler satmak için bir yer açacakmış. Bu sayede diyor şeyin Plankton'un yerine karşı hani onun orasını iflasa uğrattırmayı planlıyormuş. Ama küçük bir problemim var. Bütün paramı yeni restorana harcadım. I ain't got a single dime left to pay employees for SpongeBob for you asked. Ha, param kalmadığı için çalışanlara maaş veremeyeceğim diyor ama SpongeBob bedavaya çalışacağını söyledi. Ama Squidward ne yapacak? That lazy lump will lift tentacles without paycheck. So I need an alternative solution. O asla diyor parasız çalışmaz. O yüzden alternatif bir çözüm bulmalıyım. And that's when he showed up ve onu fark ettiğinde Nosferatu. Yes, the very same Nosferatu, the flickering light love. Turns out he's got more talent, spooky sparks. So I think, yes. And I actually well. I let him have a small snack. Now a couple customers gone missing. Efendim, Nosferatu adında birisini tutmuş. Bu sayede diyor Squidward'u korkutacak ve o da hiç para talep etmeden buradan ayrılacak. Bu sayede ben de ona diyor maaş vermek zorunda kalmayacağım diyor. Just make the experience. Now refunds. Now I gotta keep scrolling to find out. That boy is much concerned. Okay, diary. He will probably said customers. Maybe I should do this some safer. Maybe under the mattress. No, too obvious. Maybe safe. No, SpongeBob knows how to get into that. But I will figure it later. Now, right now, I gotta get it because my. Okay. Anlayacağınız Nosferatu Squidward'u yakalamış gibi anladım ben. Yine şöyle bir şuralara bakmak istiyorum.
Yippee!
Ha!
Bakmasak mı ki?
Yippee! Ha!
Aa bakın orada başka bir yer daha var. Sanki oraya gideceğiz. O Orkun hocam hoş geldin. Selam, ne oynuyoruz?
Yippee!
SpongeBob korku oynuyoruz gibi geldi bana. O 42 nul Zümrüt Hanım hoş geldiniz. Valorant indiremedim, şimdiden söyleyeyim. Çok düşündüm dedim indirip oynasak mı acaba diye ama hani sana kalmış abi, oynayalım diyorsan bu akşam indirmeyi bırakırım. Ama bilmiyorum hani oynar mıyız oynamaz mıyız? Hani onun yerine alternatif bir oyun var mı diye düşünüyorum. Sanki buraya gelmemem gerekiyor gibi ama bu bir otobüs. Bu What is that?
SpongeBob! Get back in the fucking kitchen now!
I guess it's time to use the Patty Net Blaster.
Ha, olay şimdi burada dönecek. Mr. Krabs buraya açtı ama bize maaş vermeyecek. Nosferatu'yu tuttum dedi ya. Oğlum hepiniz yemek mi istiyorsunuz lan? Patinet Blaster. What?
Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time. Having come along, why don't we belong on the down? Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time. Just think about me, from the free, I can leave daughter. I do what I like, just what I like, and how I love it. I find it say what I want to say, I'll be right if I come. Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time. I do what I like, just what I like, and how I love it.
Ha!
I find it to say what I want to say, I'll be right if I come. Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time.
Aklım almıyor. Aklım almıyor.
That was fun. Oh no, the Alaskan bullworm!
What the hell is this? Okay.
Ah, SpongeBob. What the fuck am I doing with my life? I wake up, I come to this grease-stained hellhole. I listen to anchovies scream meep meep in my fucking ears. And now I just watched a fucking giant worm eat a bus full of customers. You know what? Fuck this. Fuck crabs. Fuck this job. I quit. I'd rather stick my head in a fryer than deal with this bullshit for another second. SpongeBob, help me!
Looks like it's time to dive back into glory. Thank you so much for playing Chapter 1 of SpongeBob Night Shift. More chapters coming soon.
Ya sonunda dedi ki SpongeBob dedi, ben hayatımı nelere harcıyorum. Baksana dedi, burada dedi 3-5 kuruş için çalışıyorum ediyorum. Ve gördüğüm şeye bak dedi, bir avuç dolusu müşteri otobüsteyken bir solucan tarafından yeniliyor falan. Bırak dedi, ben dedi bu işi istemiyorum dedi. Mr. Krabby de sallamıyorum, ben istifa edeceğim dedi. Ve istifa edince de hani paramı alacak artık bilemeyeceğim. O anda bir robot kol çıktı, çat diye Squidward'ı yakaladı ama bu birinci bölümüymüş. O yüzden ne olduğunu tam görmedim. İkinci bölümü oynamam.